Seni videoya çekiyorum şu an. Gemiye mi bindin sen?
Şu gemiden büyük. Şu gemiden büyük.
Evet.
Bak.
Evet.
Gemiden büyük.
Bir grubu alacağını Yontepe'ye çıkınca şimdi gezerken dikkat edin. Şu tarafa baktığınız zaman, Anadolu tarafına baktığınız zaman Çanakkale Boğazı'nı ayna gibi çok net göreceksiniz. Hatta orada vadide bir tane de köy göreceksiniz. Köyün minaresini. O minarenin bulunduğu köy Mustafa Kemal'in karargahının olduğu köy. Çanakkale Savaşları başladığı yirmi beş Nisan günü Mustafa Kemal orada karargahta elli yedinci alayla beraber oradan buraya koşarak geliyor ve Yarbay Hüseyin Avni Bey'e, o zaman eski binbaşı, hani arabada söylemiştim. Ben size
Conk Bayırı. Arkadaşlar bu bayır, bu tepe gördüğünüz gibi hakim bir tepe her tarafa.
Telefon.
Ve şu andaki e, önümüzde görmüş olduğumuz bu siperler orijinal siperler. Tabi doksan yedi yıl önce yağmur, kar, kış ne yapıyor? Doldurmuş ama bu toprağın böyle bu tamamen gömmemesi adına ne yapıyoruz? Biz zaman zaman bu tahtaları yeniliyoruz. Çürüyen tahtaları tekrar değiştiriyoruz. sekiz on yılda bir bu çürüyenleri böyle alınıp sağlamları konuluyor. Gelecekte e, e, nesillerimize, çocuklarımıza, torunlarımıza buralarını gezdirip bu siperleri gösterme adına. Yoksa orijinaldir bu siperler. Şimdi bakın karşıda görmüş olduğumuz Gökçeada. O Gökçeada'dan tertip ve düzen alan İngiliz-Fransız savaş gemileri belli bir bölgeye kadar gelip oradan yapacakları çıkarmada bu tepeyi ele geçirmek isterler. yirmi bin kişi ile, bakın arkadaşlar şu anda şu Suvla Ovası diye geçiyor. Küçük Kemikli Burnu. O sağ tarafta gördüğümüz bir gölcük var. Bakın su rengi biraz değişik. Tuz Gölü. Orası Tuz Gölü, evet. Daha sonra Büyük Kemikli Burnu ve bundan sonra ilerisi Anafartalar Ovaları. Yani bildiğiniz Küçük Anafartalar ve Büyük Anafarta savaşlarının gerçekleştiği yerler. Yaklaşık beş kilometre ileride. Orasını da diğer bölüme geçtiğimizde göreceksiniz net. Şimdi arkadaşlar burada yapılacak olan çıkarmadan önce Attıkları top mermileriyle bu bölgeyi tamamen dövüyorlar. Artık burada bir karıncanın bile yaşamadığı kanaatine, düşüncesine vardıkları andan itibaren buraya çıkarma başlıyor. yirmi bin kişi ile yirmi bin tane e, Anzaklı askeri düşünün arkadaşlar. Buraya yapılan bu saldırıda amaç bu tepeyi, bu yüksekliği ele geçirmek. Hemen bunun arkasında da koca Çimentepe var. O koca Çimentepe'nin de ele geçirilmesi her şeyin sonlanması anlamına gelecekti. Çünkü böylesine hakim tepeleri ele geçiren düşman tamamen bizim işimizi de bitirmiş olacaktı. Onun nedenini şöyle ifade edeyim. Arkadaşlar bakın buradan şu arka bölümü göremiyoruz ama birazdan şimdi yukarıya çıktığımızda Çanakkale Boğazı'nı ve Çanakkale yerleşim merkezini göreceğiz. Yani her yere hakim olan bu tepe düşman tarafından ele geçirilmiş olduğu anda artık savaş sonlanmış olacaktır. Çünkü biz, çünkü biz askerimize lojistik desteğimizi bu karayolundan getiriyorduk. Bu bölgede, bu alanda savaşan askerimize her türlü yiyecek, içecek, mühimmat, mermisi, silahı ve askeri birliklerimiz, o gençlerimizi savaş alanına götürme yaya olarak bu bölgeden geliyordu. Nereden? İşte İstanbul ve Trakya bölgesinden. Şimdi İstanbul'a, İstanbul'da trene bindirilip Edirne Uzunköprü'ye kadar gelen gençlerimiz oradan buraya kadar yüz seksen iki yüz kilometrelik bir alanı yürüyerek geçiriyorlar. Sırtlarındaki o yükleriyle beraber. Günlerce, haftalarca bu karayolunu takip ediyorlar. Eğer ki bu bölge ve bunun arkasındaki koca Çimentepe düşman tarafından ele geçirilmiş olsaydı savaş bitmiş olacaktı. Çünkü bizim e, düşman bizim askerimizi ne yapacaktı? Arkadan vurmuş olacaktı. Bütünüyle askerimizin topu, mermisi, e, siperleri bakın denize doğru oluyor. Yani bu bölüme doğru. Ama burası da ele geçirdikten sonra arkadan sarma yapacak olan düşman askeri askerimizi etkisiz hale getirecek ve böylece Kilitbahir platosunda yaklaşık yirmi kilometre ileride güneyden gelen İngiliz ve Fransız askerleriyle buluşacaktır. Arkadaşlar burası çok önemli. Bakın tekrar ediyorum. Burada bu tepeleri, bu yükseklikleri ele geçiren Anzaklı askerler yaklaşık yirmi kilometre ileride güney bölümündeki Kilitbahir platosunda Yarımada'nın güneyinden İngiliz ve Fransızlar hareket ediyor. Bu bölgeden de üç ayrı noktadan Anzaklılar buraları ele geçtikten sonra ne yapacaklardı? yirmi kilometre ileride Kilitbahir platosunda buluşacaklardı.
Kiminle? İngiliz ve Fransız askerleriyle. Her şey bitmiş, ellerini kollarını sallaya sallaya Boğaz'dan geçeceklerdi o zaman. O nedenle burası önemli olduğunu zaten bizim buradaki e, kuvvet komutanlarımız, başta Mustafa Kemal Atatürk. Arkadaşlar, Alman komutandan haber bekleyen Mustafa Kemal artık bu haber gecikince top sesleri gelmeye başlamış. Yanına yaverini alıp bu alana geliyor, savaş alanına. Bakıyor ki iki yüz elli üç yüz tane askerimizin geriye çekilmekte olduğunu, yani kaçmakta olduğunu görüyor. Onlara şöyle sesleniyor. Bu hareketiniz Türk askerine yakışmaz. Nereye kaçıyorsunuz? Dediğinde askerlerimiz komutana Mustafa Kemal'e şöyle diyor. iki yüz altmış bir rakımlı tepeyi gösteriyor. Arkadaşlar, iki yüz altmış bir rakımlı tepe neresi biliyor musunuz? Şu arabamızın durduğu yeri yaklaşık iki yüz metre daha e, kuzey kısmı, öyle diyelim. Yani yaklaşık dört yüz metrelik bir alan. iki yüz altmış bir rakımlı tepe. Düşman oraya kadar gelmiş. Hemen o tepeyi gösteriyor askerimiz, askerlerimiz. Komutanım diyor, asker bak düşman bizi kovalıyor. Peki neden geriye çekildiğinizi sorduğunda askerimiz cevabı mühimmatımız kalmadı, mermimiz kalmadı diyor Mustafa Kemal'e. Sizin merminiz yoksa artık artık e, süngünüz de mi yok diyor. Hemen e, süngüleri e, me, silahın ucuna taktırıyor ve yat emrini veriyor. Aynı vaziyeti düşman da alıyor arkadaşlar. Yani çok ilginç. E, Atatürk'ün ifadesi aynen şöyle. E, düşman askeri benim askerimden bana daha yakındı. Yani benim askerim bana daha uzaktı diyor. Bir buçuk kilometrelik bir mesafedeydi ama altı yüz yedi yüz metrelik bir mesafede Anzaklı askerlerdi. İşte o on beş yirmi dakikalık süre bizim savaşı kazandığımız süredir diyor Mustafa Kemal. Hemen telefon ediyor arkadaşlar. Nereye? Bigalı köyüne. Şimdi birazdan tepeye çıkınca ben size o Bigalı köyünü de göstereceğim. Orada askeri birlik, e, efendim on dokuzuncu Tümen ve ona bağlı alaylar, e, diğer komutanlar başlarında e, Götürüyor. İngiliz komutana Hüseyin'i teslim ediyorlar. İngiliz komutan diyor ki Hüseyin'e, nedir bu yaptığın senin diyor. Benim komutanım size gönderdi bu suyu diyor Hüseyin. Bak kıvrak zekaya bak. Hüseyin diyor ki benim komutanım diyor size bu suyu gönderdi, sizin ihtiyacınız olabilir diye diyor. İngiliz komutan çok memnun oluyor. Çok seviniyor ve o akşam misafir ediyorlar Hüseyin'i. Sabah kahvaltıdan sonra o İngiliz komutan diyor ki sen de diyor komutanına bu bidonlara çikolata dolduralım. Komutanına o çikolataları götür diyorlar. Hüseyin de doldurun diyor. Tamam götürürüm diyor. O bidonlar doluyor çikolata. Katıra yükleniliyor ve elini kolunu sallaya sallaya Hüseyin geliyor. Siperde bekleyen Mehmetçik Allah Allah diyor, bu Hüseyin'de bir şey var. Bu Hüseyin bize su da getirmedi diyorlar. Ve Hüseyin yaklaşıyor. Ah arkadaşlar diyor, başıma geleni bir bilseniz.
Beni diyor esir aldılar. İşte olayı anlatıyor. Nerede diyor bizim komutanımız? Türk komutan geliyor. Ee, ve komutana teslim ediyor çikolataları. Komutan çikolataları inceletiyor. Hani zehir olup olmadığını, zehirli olup olmadığını, sağlıklı olduğunu anlayınca bütün askerlere o çikolataları dağıtıyor. Hüseyin de diyor ki arkadaşlar diyor, arkadaşlar diyor bu e, çikolataları siz yiyin, için, ben size hemen o çikolataları bitirinceye kadar sularınızı getireceğim diyor. O dere yataklarında açılan kuyulardan bidonlara su dolduruyor, katıra yükleyip dağıtımını yapıyor. Arkadaşlar buradaki e, askerimiz susuzluktan tabii çok zor anlar yaşıyor. Oysa düşman deniz suyunu içme suyunu dönüştürücü aletleriyle şarıl şarıl çeşmelerinden su akıyor. Yani onlar su ve her türlü imkanlara sahipken benim Mehmetçiğim burada bir tas çorba ile sabah yediği o çorba öğlen yok, akşam bir daha. <clears throat> Ve o çorbaları taşıyan yirmi otuz tane askerimiz başlarında çavuşla beraber böyle geçerken belli bir dere yatağını geçecekler karşı tarafa. Çavuş diyor ki arkadaşlar süratli gidelim. Koşarak geçelim karşıya. Bak mermiler çok fazla yağıyor. O askerlerimiz hiç umursamıyor. O ellerindeki o karavanaları, çorba dolu karavanaları karşı tarafa geçiriyorlar. Çavuş diyor ki arkadaşlar beni niye dinlemiyorsunuz? Neden süratli koşmuyorsunuz? Verdikleri cevap şu. Komutanım koşsak da karavanadaki çorbayı mı dökelim? Arkadaşlarımıza sonra biz ne götürürüz? O siperlerde bekleyen o arkadaşlarımıza çorba götürmemiz lazım. O karavanaların dolu olması lazım. Onlar o çorbayı bekliyorlar diyor. Ve bakın arkadaşlar, demek ki böyle bir haslet, böyle bir düşünce, böyle bir felsefe bize bu savaşı kazandırdı. Her şeyden önce bu Çanakkale ruhunu canlı tutmamız lazım. Çanakkale ruhu çok önemli. Çok zor şartlarda düşmana teslim edilmeyen bir vatanın mücadelesi verildi burada. Evet, burada yaralanan askerlerimizin hastanelerde tedavileri canlı, diri diri oldu arkadaşlar. Hiçbir uyuşturucu, narkoz yok. Bir şey yok. Dillerinin altına bir tablet konsun. Yok. Ne yapılıyor? İki çubuğa sarılan keçe. Ağzına sıkıştırılıyor dişlere ve o şekilde ameliyat ediliyor. Ve ağır yaralı olanları da ağaç gölgesinde kaderlerine terk ediliyor. Arkadaşlar gerçekten çok zor şartlar tabii. Ee, bu bölgede, bu alanda amansız bir mücadelenin verildiğini ifade ettim. Şu dere, bakın şu tepeyi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu tepenin bakın karşıda gördüğünüz bu tepenin hemen alt bölümü Arıburnu yerleri. Oradan çıkarma yapıyorlar. Bu Suvla Ovası'ndan kırk bin kişiyle en son, en son yaptıkları çıkarma burada kırk bin kişi. Ve yaptıkları bu çıkarmada arkadaşlar başarılı olamayınca, başarılı olamayınca İngiltere'ye, Londra'ya Hamilton haber gönderiyor. Diyor ki bana diyor çok böyle tesisatlı, e, tam böyle e, mükemmel bir e, alay gönderin, işte ordu gönderin. Onlar hemen Londra'dan bildiriliyor ve gönderiliyor. O alay buraya geldiği zaman şu Anafartalar bölgesinde, Büyük Anafartalar, Küçük Anafartalar Ovası'nda mücadele başlarken hep böyle duymuşsunuzdur. Hani e, bir bulutun gelip o alayı aldığı ve havada iki üç tane bulutla birleşerek Keşan'a, kuzeye doğru sürüklendiği. Ve o alaydan hiçbir esaret yok. Hiçbir emare yok arkadaşlar. İngilizler bizim Türkiye Cumhuriyeti yetkililerine bildiriyor. Ne olur bu alayımızla ilgili herhangi bir unsur, bir emare bulduğunuzda, gördüğünüzde bize bildirin, yazın diyor. Ve maalesef o alaydan hiçbir işaret yok. O tamamen bitmiş. Evet. İşte buradan geri çekildiklerinde İngiliz ve Fransızlar artık Türk askerine bu geri çekilmeyi çaktırmama adına ne yapıyorlar biliyor musunuz? Şuralarda kaldıkları siperlere e, kuklalar koyuyorlar, kukla askerler. Ve su damlacıkları ile e, patlayan e, silahlar oluşturuyorlar. Ve bu şekilde güneşin ilk ışıklarında ortaya çıkıyor her şey. Ve komutanlar diyor ki askerlerimize, Mehmetçiğe ateş etmeyin diyor. Almışlar başlarına her şeyini. Gemileri böyle kenara çekmişler. E, kaçıyorlar artık, kaçacaklar. Ve e, Hamilton'ın sözü şu. Şu sözü söylüyor. Biz diyor Türklerle diyor Mehmetçik'le savaşmadık. Adeta onların tanrılarıyla savaştık diyor. Yani onların Allah'larıyla savaştık diyor. Biz onları attık, attığımız top mermilerinde onları tamamen bitirdiğimizi, yok ettiğimizi düşünürken bir de bakıyorduk ki toprağın altında tekrar onlar doğuyorlardı. İşte arkadaşlar Çanakkale Savaşları'nda manevi güçleri hiçbir zaman ihmal etmemeliyiz. Yani manevi güçlerin, Cenab-ı Hakk'ın yardımının şüphesiz. Çünkü Kaymakam Yarbay Hasan Bey'i bana bir arkadaşım hatırlattı. Onu da o gideceğimiz alanda, bölgede zaten ifade edeceğim. O şehitlik mertebesine ulaşma noktasında daha son nefesini vermeden önce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i görüyor. Ve Peygamberimize diyor ki o anda, Ya Resulallah niye zahmet buyurdun? Bu ifadeyi kullandıktan sonra son nefesini verip şehadet şerbetini içiyor. Kaymakam Yarbay Hasan Bey komutanımız. Demek ki bu alanda, bu bölgede o Mehmetçiğin, o askerimizin susuzluğunu giderici, yorgunluğunu giderici takatı veren Cenab-ı Mevlam. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani Allah bir şeye zaten ol emrini verdikten sonra o şeyin olmaması mümkün değil. O nedenle inananın karşısında. Çünkü biz haklıydık davamızda. Çünkü onlar yanlış yapıyorlardı. Çünkü onlar bizim vatanımızı sahiplenmek istiyorlardı. Ellerine geçirmek istiyorlardı. İşte böyle bir mücadelede haklının yanında Cenab-ı Hak ve bize yardım etti her yönüyle.